Arkadaşlar selamlar, saygılar. Giresun'dan çok değerli bir arkadaşımız ziyaretimize geldi. Tuğrul. Tuğrul hoş geldin. Biraz önce çekim yaptık. Biri aradı mecburen. Videoyu kapattık. Ben de bu kesme birleştirme işiyle yani bilmiyorum. Çok da zamanımız yok. Ee, tekrar bir video çekelim dedik. Tekrar onu da eklemeye çalışayım. Ee, Tuğrul kardeşim Giresun'da akbaşları var. Çok güzel akbaş yavruları var. Ee, sağ olsun bizi ziyarete geldi. Senin isim neydi?
Hasan abi.
Hasan.
Hı hı.
Hasan, e, sen ne yapıyorsun Giresun'da?
Ben de bir şey yaptım yok.
Şu anda e, şu an işler biraz zayıf.
Esnaflık yapıyorum. Kesat.
Parayı işleri.
E, işler nasıl?
İşler kötü.
Allah yardımcısı olsun. Herkesin Allah yardımcısı olsun.
Amin. Herkesin işi bozuk ama düzelecek inşallah. Bekliyoruz sabırla.
İnşallah Allah'tan Allah herkese açık kapı bıraksın. Herkesin yardımcısı olsun.
Amin.
Geldik köpeklere baktık Tuğrul.
Köpekler efsane abi.
Polar'ı gördün. Polar Tuğrul biraz, Efes biraz önceki videoda anlattı. Akbaş yavruları diyor. Polar, Polar'ı gördükten sonra akbaş sahiplendim dedi. Ne güzel. <laughs>
Nasip olmadı Polar'dan düşünüyorduk da nasip olmadı.
He.
İnşallah ileride Allah
İnşallah, inşallah, inşallah. Köpeklerin adamcılar karşıladılar sizi.
fena. Fena.
Fena değil mi?
<laughs>
Ben inemedim zaten arabadan da Ertuğrul abi indi.
E sen dedim bu arabadan niye arabayla dedim bu.
<laughs>
Dedim kendine güven, en fazla şöyle kafa kafaya girersin dedim ama.
Abi izliyorum videoları, normalde hani çok böyle sert değil gibi görüyordum ama öyle değilmiş yani.
He. <laughs> Doğru diyorsun. Doğru. Öyle değil. Ne dedim? Bu iki havlara gel gel deyince e yok adamcılar, ciddi adamcılar, lafta değil yani.
Ha, aynen öyle. Sonra tanıştırınca yumuşak.
Tabii gittik oğlum yabancı değil gel bakayım buraya falan deyince Polar tamam yel, yelkenleri düşürdü biraz.
Tanıştırınca şurada
Tommy ama Tommy'yi durduramıyor.
ama yok. <laughs> Fren yok.
Tommy'yi hiç durduramıyorum. O tarafa doğru gideceğiz ama sen de şuradan itibaren çekim yapabilir misin?
Hiç fren yok.
Gel.
Tabii ki abi.
Yanından yap. Gel. Tamam kızım tamam. Tamam. Tamam gel şöyle gel. Tamam kızım. Tamam, hep bu dağcıların hepsi adamcıdır. Eğer adamcı olmuyorsa zaten bu tarafa. Hocam çek. Tommy'yi çekerek o taraftan gitsin. Ben Tommy'nin önüne geçeyim. Geç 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 geç. Tamam. Tamam. Tamam oğlum tamam. Tamam. Geç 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 geç. Tamam. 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 Tamam.
Tommy çok fena.
Tamam.
Tommy.
Abi sakata gelmiş.
Tommy. Tommy yapma oğlum.
Sakata geldi.
Ağır abi yatıyor gene. Uzanmış bir şekilde.
Evet. Kalkma oğlum, kalkma. Aa, yat bakayım burada, yat bakayım, yat, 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 gel Tuğrul, gel. Gel Tuğrul, gel. Gel, alıştı sana. Bitti. Tamam oğlum, tamam.
Var. Yok.
Tamam, sevebilirsin. Eh. Tüy de tüy atmıyor. Eh.
Kutup ayısı ya.
Değil mi?
Tam bir kutup ayısı ya.
Bak, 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 evlat, evlat.
Var abi. Maşallah.
Gezelim mi oğlum? Gel bakalım, gel, hadi gel, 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 kalk, gel. Gel buraya, gel, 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 gel. Gel buraya, gel, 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 gel. Maşallah. Seni sevdi. Seni sevdi. Ağacı da bu. Gel bakayım, gel, gel. Gel buraya, gel. Çek, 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 çek. Bak alıştılar.
İçeri girerken yiyecekti bizi.
Eh, eh.
İyi, iyi, iyi alıştı ama abi.
Alıştı, alıştı.
Çok güzel ya maşallah ya.
Bak. Oğlum gel.
Bu da bu da bu da tam bir
Abi böyle bir kutu yok. Vallahi yok.
Maşallah, nazar değmesin inşallah.
gül. Çok güzel bir dişi.
Allah nazardan korusun. Ama şunu da söyleyelim. Videolardaki haliyle hiç alakası yok. Yani videolarda
Şu enerji, şu dinamizm, dinamik.
Çok çok büyük ya.
videolarda göründüğü gibi değil.
Maşallah.
Ne? He. Hadi geçelim o tarafa doğru.
Abi fena ya. Maşallah var ya gerçekten.
Gel. Tommy'ye dikkat edelim.
Tommy biraz
Ben şimdi ne yapacağım biliyor musun? Siz gideceksiniz Tommy'ni.
Tommy çok Tommy Tommy çok agresif bir köpek.
Tommy yumuşamayan bir köpek. Yani sakinleşti yani. Ee,